Bugün şapka devrimi diye bildiğimiz değişim aslında Cumhuriyet'ten çok önce başlamıştı. 19. yüzyılda 2. Mahmut devletin kıyafet düzenini modernleştirmek için büyük bir adım attı. O dönemde sarıkların yerini fes aldı. Fes devlet görevlilerin başlığı oldu. Ancak fes bir Türk başlığı değildi. Kökeni Fas'ın Fez şehrine dayanıyordu. Zamanla fesin yerini de modern şapka aldı. Yani Mustafa Kemal Atatürk şapkayı getirirken 2. Mahmud'un başlattığı modernleşme çizgisini tamamlıyordu. Fes zamanla devlet kimliği haline geldi ama dini bir sembol değildi. Başlıkların hiçbiri iman ölçüsü olmadı. Sadece çağın gereklerine göre değişen bir araçtı. 1925'te şapka kanunu çıkınca yenilik karşıtları bunu din meselesi gibi göstererek halkı kışkırtmaya çalıştı. Bugün hala şapka giymedi diye hocalar asıldı masalı anlatılır. Oysa asılanlar şapka yüzünden değil, milli mücadeleye karşı çıkan, işgalcilerle işbirliği yapan sözde hocalardı. İskilipli Mehmet Atıf, İngiliz mandasını savunan yayınları Tealifi İslam Cemiyeti'ndeki bildirileri nedeniyle yargılandı. Mustafa Sabri Efendi, son Şeyhülislam, Anadolu direnişe fitne dedi. Halkın Kuvayi Milliye'ye katılmasına karşı çıktı. Şapka devrimi tıpkı 2. Mahmud'un adımı gibi kıyafetten çok modern bir toplum ve kimlik inşa etme meselesiydi.